Bu sorumuzda da iki tane dikdörtgenler prizmasından bahsediyoruz. Kırmızı olan ayrıt, e, kırmızı olanın ayrıtları üç, beş ve dokuzdur. Mesela şurası üç x'e, burası atıyorum beş x, burası da dokuz x olsun. Mavi olanın da ayrıtları altı, sekiz ve on beştir. Burası altı a ise e, orantılı olduğu için burası sekiz a, burası da on beş a olsun. Mavi prizmanın en uzun kenarı, en uzun kenarı on beş a. Kırmızı prizmanın en kısa kenarı, o da üç x'tir. Bunun yedi katına eşitmiş. Buradan üç ile on beş sadeleşse burada beş kalır. beş a eşittir yedi x'ten. Bu tür eşitliklerde çaprazlama değer veriyoruz. A'ya yedi k diyelim. X'e de beş k diyeceğiz o zaman arkadaşlar. Evet. Kırmızı prizmanın en uzun kenarı. Kırmızı prizmanın en uzun kenarı dokuz x. Mavi prizmanın en kısa kenarından, en kısa kenarı altı a'dan on iki santim daha fazlaymış. Bu fark on ikiymiş. A'ya yedi k diyecek olursak yedi kere altı kırk iki k olacaktır. X'e de beş K diyecek olursak kırk beş K'dır burası. beş K çarpı dokuzdan kırk beş K on iki eşitmiş. üç K on iki eşitse K değeri dörttür. Kırmızı prizmanın yüzey alanı. Yüzey alanı için iki tane üç x'e beş x çarpacağız on beş x kare artı beş x'e dokuz x çarpacağız kırk beş x kare artı üç x ile dokuz x çarpacağız yirmi yedi x kare. Bir de çarpı iki diyeceğiz. kırk beş on beş daha altmıştır. altmış yirmi yedi daha seksen yedi x kare. Bir de iki ile çarpacağız. iki çarpı seksen yedi çarpı x'e dört yazacak olursak karesi de on altı olacaktır. Bu çarpım sonucunu hesaplamaya çalışacağız. Evet, biz k'yı dört bulduk arkadaşlar. Buraya x kare olarak dört yazmayacağız. Bir kere k'yı dört bulduysak dört çarpı beşten x değerimiz yirmidir. Bize burada yirmi yazacağız x yerine. yirminin karesinden burası da ne olur? dört yüz olur. O zaman dört yüz ile ikiyi ve seksen yediyi çarpacağız. dört kere iki sekiz olacak. sekiz ile seksen yediyi gelin bir çarpalım. sekiz kere seksen yedi, sekiz kere yedi elli altı, dört elde. altmış dört, dört elde, altmış sekiz, altı yüz seksen altı çıkacaktır. Burada baktığımız zaman iki tane de sıfır vardır. iki sıfır da ilave edersek altmış sekiz bin altı yüz. Hatta burada bir virgül sekiz kere yedi elli altı, beş elde. altmış dört, beş daha altmış dokuz olacak. altmış dokuz bin altı yüz santimetre kare olacaktır. Cevap da C şıkkıdır.